Yılana bak yılana. Sanki P U B G'de bir versus dört kalmış. Hadi alan daralıyor hadi. Sonbaharda geldi, seninle son bir kez gezelim artık. Bak arabayı seviyorsun, evi seviyorsun. Dışarıda böyle pusa pusa geziyorsun. Oğlum nereye gidiyorsun? Hızlıca eve mi gidiyorsun yine? Biliyorsun da evin yerini. Gel bari. Gel. Bugün hiç gezemedik seninle ya. Hemen arabadan eve, arabadan eve. Seni gidi ev şeyi düşkünü ya. Gel oğlum buraya. Gel. Gel oğlum. Gel, kapıları karıştırıyorsun. Bak yan binaya gireceksin. Gel abicim ha. Şurası ya. Şurası ya. Bak her gün eve girmek için deliriyorsun dışarıda. Evde de depresyon modunda takılıyorsun. Nasıl olacak bu iş ya? Oğlum niye bu kadar sen strese giriyorsun ya? Arabayı da çok seviyorsun, evi de. Sosyete seni. Gel bu asansör gel. Hep yanlış asansöre gidiyorsun. Oğlum. Strese girme, strese girme. Sen kedisin. Yorma bizi. Eve gidek, eve gidek, eve gidek, eve gidek. Bir kucak ne kucakta duruyorsun ne şeydi. Şimdi atacağım seni eve. İyice bir yat. Aslana bak. Evde hiç bu hareketler yok. Nerede bu ev? Bana bak. Asansör kapısı açıldığı zaman sola döneceksin. Bak dön abi sola. Gel. Gel bu tarafa. Bir iki bakayım öyle geleyim dedin yani. Seni gidi apartman kedisi. İşin gücün ev. Beni her gün hemen eve getirtiyorsun. Korkak seni. Bir daha seni dışarı çıkarmayacağım be. Teşekkür de etmiyor bak, gezdirdik o kadar.